Arkadaşlar merhaba. Bu video ile birlikte endokrin sistem konularına giriş yapacağız. Bu videoda sizlere önce salgı bezleri hakkında bilgi vereceğim ve salgı bezleri içerisinde endokrin bezleri tabii ki ayrı bir özen göstereceğiz. Diğer salgı bezlerini açıklayarak endokrin bezlerin özelliklerini karşılaştırma olarak öğreneceksiniz. Ve diğer taraftan da hormon ve hormonun özellikleri nelerdir sorusunun yanıtını da sizlerle paylaşacağım. Şimdi salgı bezlerimizi öncelikli olarak tanımaya çalışalım. Tabii bunlar salgı bezleri, salgı hücrelerinden oluşan organlarımızdır. Bir salgı doku var tabii ki yapılarında. Salgı hücrelerinin metabolizmaları oldukça yüksektir. Salgı hücrelerindeki hücre organellerinden özellikle Golgi aygıtının bulunmasıyla, bol miktarda bulunmasıyla karakteristiktir. Çünkü Golgi aygıtının özelliği biliyorsunuz, endoplazmik retikulum tarafından sentezlenen salgı maddelerini paketleyerek bunları hücre dışına atılacak şekle getirmesidir. Bu nedenle salgı hücrelerinin en karakteristik organeli Golgi aygıtıdır. Ve her salgı bezi kendi salgısını üretmek ve aynı zamanda salgılanmasından sorumludur. Tabii bu bir özgürlük anlamına gelmiyor. Salgı bezleri vücudumuzda bulunan diğer bezler ya da sinir sistemi tarafından kontrol edilir salgıları. Mesela hipotalamus kendisi bir salgı bezidir. Aynı zamanda merkez sinir sisteminin bir parçasıdır. Ama sinir sistemi tarafından kontrol edilir. Hipotalamustan daha profesyonel olan hipofiz bezi var mesela. Hipofiz bezi özellikle vücudumuzdaki diğer bezleri kontrol edebildiği için bezlerin efendisi olarak, iç salgı bezlerin efendisi olarak adlandırılır. Böyle bir ünvan verilmiştir hipofiz bezine. Dolayısıyla bütün bu örnekler bize ne gösteriyor? Salgı bezleri bağımsız çalışmıyor. Bunlar nedir? Başka sinir sisteminde ya da başka bir bez tarafından çalışmaları düzenleniyor. Ama özelde baktığımızda her salgı bezi bir salgı üretmekle sorumlu. Aynı zamanda ürettiği salgıya ne yapmak zorunda? Dışarıya salgılamakla sorumludur. Üç çeşit salgı bezi var vücudumuzda. Bunlardan bir tanesi endokrin bezler. Bir diğeri ise egzokrin bezler ve tabii ki karma bezler var. Endokrin bezler hormon salgılayan bezlerdir. Çok önemli bu. Ve bunların bir kanal sistemi yoktur tabii ki. Ürettikleri hormonu ya hücreler arası boşluklar veya doğrudan kılcal damarlara vererek kana karıştırırlar. Ve tabii ki hormonlar kanla taşınır ve hedef organa gider. Hedef organlara aktivitesini yerine getirirler. Özellikle endokrin bezlerdeki salgılama çok önemli biliyorsunuz. Difüzyonla olabilir bu ya da egzositozla olabilir. Her ne olursa olsun hormonların fiziksel özellikleri var. Bu hormonlar bir grubu steroid hormonlardır. Bunlar zaten yağda çözünebilen hormonlardır. Bir grup ise amino asitten oluşur. Amino asit biliyorsunuz küçük moleküller, monomerlerdir. Onlar hücre zarından kolaylıkla geçebilir.
Bir grubu ise mesela insülin hormonları, büyük hormonlardır bunlar. Bu hormonlar da bu proteinler suda çözünebilme özelliğine sahiptir. Bu tür peptitler, suda çözünebilen peptitler de nedir? Egzositozla dışarıya atılabilir. Ve diğer taraftan bu hormonlar kanla taşınırken tabii kanın içerisine girmesi gerekiyor. Yine yeri geldiğinde ayrıntılandıracağız ama bu önemli bir soru tipidir. Kanın herhangi bir damarın herhangi bir damardan içeri giremez ancak kılcallardan içeri girebilir. Özellikle kılcallardan, atar damar kılcalları da değil tabii ki, toplar damar kılcallarından ancak ne yapabilir? Kan dolaşımına katılabilir ve oradan genel dolaşımı katılarak hedef organına ulaşabilir. Egzokrin bezler ise tabii ki endokrin bezlerden farklıdır. Bir kanal var, bir salgı üreten hücrelerimiz var. Bu salgı üreten hücreler bir kanalın etrafında bakın şurada olduğu gibi organize olmuş, sıralanmış durumdadır. Ürettikleri salgıyı bu kanalın içerisine bırakırlar ve bu kanal aracılığıyla üretilen salgı dışarıya atılır ya da vücut boşluğuna atılır. Mesela tükürük salgısı egzokrin bir salgıdır ve ağız boşluğuna bırakılır biliyorsunuz. Yani aynı şekilde ter bezlerde üretilen salgı gene egzokrin bir salgısıdır. Bu da vücut dışına taşınır. Karma bezler var bir de. Üçüncü bir bez türü. Karma bez adı üzerine hem endokrin hem de egzokrin bezleri içeren bezlerdir. Artık endokrin ve egzokrini öğrendik. Karma bezlerin yapısını öğrenmek oldukça güzel. İkisinden bir soyutlama çıkartabilirsiniz karma bez kavramı için. Mesela endokrin bezde hormon üretiliyordu ve üretilen hormon kana veriliyordu. O zaman karma bezde iki tür, bir endokrin bez olduğuna göre üretilen bir hormon üretecek ve ürettiği hormon kana verilecek. Egzokrin özelliği ise yine bir üretilen madde bir kanal etrafında üretilecek ve bir adacıkta toplanacak. Toplandıktan sonra yine bir kanal aracıyla ilgili organı taşınacak. Pankreas bunlardan bir tanesidir ki ileride yapısını ayrıntılı sizlerle paylaşacağım bunu. Mesela midemiz de yine karma bezdir. Hem hidroklorik asit salgılar midemiz, diğer taraftan da sindirim enzimleri salgılıyor. Mesela karaciğer, böbrek, eşeysel bezler, bunların her biri birer karma bezlerdir. Ama bunları yeri geldiğince işlevlerini ben size anlatırken aynı zamanda hangi tür bez kategorisi içerisine girdiklerinde sizlere tekrar tekrar hatırlatacağım ve dolayısıyla bu konudaki örnek sayınız artacak. Şimdi bir bezin ya da dokunun endokrin bir fonksiyonu olup olmadığını nasıl anlayacağız? Bu çok önemli bakın. Yani bu endokrin bir bezse hangi özellikleriyle ortaya çıkar? Bir kere bu bez çıkarıldığı zaman organizmada yürüttüğü reaksiyonlar dizisi durur. Çünkü hormonlar hücreye geldiğinde bir tepkime başlatır, bir reaksiyon başlatır. İkincisi, Bez organizmanın herhangi bir yerine yeniden eklemlenirse reaksiyon yeniden başlar. Herhangi bir yer yalnız. Bu çok önemli bakın. Yani şöyle diyelim. Bir pankreasla ilgili bir sorunumuz var diyelim. Pankreas işte nedir? Vücudumuzun içinde bulunan bir organımız. Yani deneysel olarak diyelim ki onu oradan aldık. Başka bir yerden kan damarına bağladığınız zaman ürettiği hormon kana geçtiği sürece zaten problem yoktur. Bu bizi çok güzel ciddi bir avantaj sağlamıştır. Üçüncü seçenek daha da ilginç. Bez yerine bezin ürettiği hormon organizmaya verilirse reaksiyonlar devam eder. Hemen bir örnek yazacağım buraya, bakın hatırlayacaksınız. İnsülin, şeker hastaları ne yapıyor bu insülini? Dışarıdan enjekte ediyorlar vücutlarına. Neden? Çünkü vücut bunu üretemiyor. Demek ki asıl mesele bu. Bez şart değil. Önemli olan nedir burada? Hormon. Vücudunuzu hormonu sağladığınız sürece ne yapabiliyorsunuz? Metabolizmaları kontrol edebiliyorsunuz. Öyleyse bezlerin işlevi nedir? Temel fonksiyonu nedir? Bezin temel fonksiyonu hormon üretmektir. Asıl işi gören nedir? Hormonun ta kendisidir. Hemen burada bir endokrin bezin yapısal özelliklerini sizlerle paylaşmak istiyorum burada gördüklerimi. Bu daha da pekiştirmek açısından değerlendirelim. Bunun tamamı arkadaşlar bir endokrin bezdir. Şimdi şuradaki bakın gördüğünüz şu hücrelerin her biri salgı hücreleridir. Tabii ki ne üretecek bu hücreler? Bu çok önemli artık. Hormon üretiyorlar. Yani endokrin salgı hücreleri diyebilirim ama hormon üreten salgı hücreleridir. Şöyle hormon diye yazayım bunu. Buradaki damarlarımız bakın çok önemli. Buradaki damarlarımız kılcal damarlardır. Özellikle toplar damar kılcallarıdır bunlar. Peki şu içindeki maviyle gösterdiklerimiz ne olsun o zaman? Bunlar da hormonlarımızdır. Hormonların hangi özellikleri vardı unutmuyoruz. Yağda çözünebiliyor. Amino asit tipi olduğu zaman zaten onlar suda çözünebilen hormonlar var. Suda çözünen ve yağda çözünen hormonlar hücre zarlarından kolaylıkla geçiş yapabiliyor. Peki vücudumuzda hangi tür endokrin bezler var? Bunun bir sınıflandırması var mı? Var tabii ki. Örnek olsun diye şu anda bunlardan bahsediyorum. Şimdi mesela hipotalamus bir endokrin bezdir. Aynı zamanda biliyorsun ön beynin bir parçasıdır. Hipofiz bezi endokrin bezlerin efendisidir. Hipofiz, tiroid, paratiroid bez, timüs, pankreas, böbrek üstü. Bütün bunlar endokrin bezler kategorisinde değerlendirilebilir. Hatta sindirim kanalının kendi de bir endokrin bezdir. Kalp de bir endokrin bezdir. Plasenta da bir endokrin bezdir. Bunlar yeri geldiğinde ne diyorum? Tekrar tekrar sizlerle bunların özelliklerini paylaşacağım. Gelelim bir endokrin bezin çalışma prensibine. Endokrin bezler nasıl çalışıyor? Endokrin bezlerde bir hedef hücre veya doku veya organ vardır. Şimdi bu bir kere şunu anlayacağız. Tabi burada hiç de boş yer bırakmamışım ama şurayı kullanayım bakın. Burada bir bezimiz var. Endokrin bezi şuraya yazacağım.
Endokrin bezimiz şurası olsun. Endokrin bezime bir isim vereyim. Çok X olsun. Şimdi endokrin bezimin ürettiği hormon X hormonu. Bu endokrin bezi neyle taşınıyordu buradan? Damarlarla, kanla taşınıyor. Bu endokrin bezin etkilediği bir organ, hedef organ olması gerekiyor. Neyi salgılanıyor? Bir metabolizmayı düzenlemesi gerekiyor. Şimdi öyleyse belli bir hücreye gitmesi gerekiyor bu. Diyelim ki burada hücrelerimiz olsun. A hücremiz olsun, B hücremiz olsun, C hücremiz olsun, D hücremiz olsun. Şimdi bu X hormonu A, B, C ve D hücrelerini etkileyebilmesi için A hücrelerinde bir reseptör, yani bu hormonlardan birinde bir reseptör olması gerekiyor. Hangi hormonda eğer ki X'i tanıyan reseptör varsa hormon onu etkiliyor. Mesela diyelim ki burada C hormonunda bir reseptör olsun, X reseptör olsun. Yani tanıyıcısı olsun. Şimdi o zaman X hormonu kana veriliyor. Dolayısıyla kanın içerisinde bu hormon serseri mayın gibi dolaşıyor. Öyle düşünün. Her yere gidiyor. A'ya gidiyor, etkileyemez. Neden? Çünkü A bu hormonu tanımıyor. B'ye gidiyor, etkileyemez. Neden? Çünkü B bu hormonu tanımıyor. Ama C'ye bir geliyor, hop, A, C'de ne var? X reseptörü var. X reseptörü olduğu için bu gelen hormon, X hormonu bununla bağlanıyor, etkileşiyor ve C'de metabolizmayı başlatıyor. D'ye gidenler zaten D'de etki yapmıyor. Şimdi öyleyse bir hormonun hedef organı nasıl ortaya çıkıyor? O hormonun yapısına uygun olan reseptörlerle ortaya çıkıyor. Buna tam bir anahtar kilit modeline benzetebilirsiniz. Mesela hormonun elinde arkadaşlar bir anahtarı var. Hormonumuz var burada. Şöyle biraz temizlik yapayım şurada bir dakika. Anahtar kilit modeli bunu çok iyi açıklıyor aslında. Hormonumuz var. Şu hormonumuz şu olsun. Cinali. Ve bunun boynunda bir tane anahtarımız var. Bu anahtar bir yere açacak. Şimdi burada diyelim ki burada A kapısı var. Hücrelerin A, B, C hücreleri var. Bunların da her hücrede değişik kilitler var. Doğaldır yani. Olması gerekiyor. Burada mesela kilit var. Burada başka bir kilit var. Ama C'deki kilitle buradaki kilit uyumlu. Şimdi bu hormon gelecek, ne yapacak? Bunların hepsini tek tek dokunacak. Dokunuyor. Dokunduğunda eğer C'deki kilit uyumluysa hemen ne yapıyor? Bu kilidi açıyor ve buradan metabolizmaya başlatıyor. Öyleyse bir hormonun hedef organını belirleyen nedir? Üzerinde hormonun yapısal özellikleridir. Bir, hangi hücreyi çalıştıracağı nereden belli hormonun? Etkileyecek olduğu hücrelerde ise reseptörler bulunacak. Bir hormon Bir hücre o hormona uygun reseptörler taşıyorsa hormon onu etkileyecektir. Bu kadar. Eğer reseptör yoksa zaten etkilemez. Sevgili arkadaşlar, bakın şeker hastalıklarının birçoğunda olan olay şudur. Hani biz kontrolsüz şeker tüketiyoruz ya, çoğu seviyoruz, çoğu insan sever. Kontrolsüz şeker tüketmek. Kontrolsüz şeker tükettiğiniz zaman bir süre sonra hücreleriniz insüline karşı direnç oluşturuyor. İnsülini tanımıyor. Tanımıyor insülini. Neden? Böyle aşırı derecede mesela insülin salgılandıktan sonra insülin elinde, yeni dünyaya gelen bir çocuğun elinde bir kilit var. Her bir insülin hormonunun bir kilidi, anahtarı var elinde. Hücrelerde kilitler var. Çok fazla şeker tüketirseniz insülin var ama hücrelerin kilitleri bozuluyor. Hücrelerin kilitleri bozulunca ne yapamıyor? İnsülin o hücreleri açamıyor. Açamadığınca ne oluyor? Kan içerisinde şeker bir türlü düşmüyor. Bu da neye sebep olabiliyor? Eğer kontrol altına alamazsa tabii ki kanın ozmotik basıncı çok artacağından ölümle sonuçlanabiliyor. Böyle algılayacağız bu olayı. Peki bir diğer önemli konu hormon dediğimiz şey nedir? Hormonun bir tanımını yaptık. İsterseniz bir de buradan bir tanım yapalım. Sizler de bir tanım yapabilirsiniz. Mesela hormon dediğimiz şey endokrin bezlerden hedef hücrelere, dokulara mesajlar taşıyarak temel vücut fonksiyonlarını kontrol eden güçlü haberci molekül olarak tanımlayabilirsiniz. Ya da bir endokrin bez tarafından üretilen, kanla hedef organına taşınan, taşındığı hedef organında biyokimyasal bir tepkimeye başlatabilen maddelere hormon denir diyebilirsiniz. Tamamıyla bakın bu kadar bilginin üretildiği yerde artık hormonun tanımını yapabiliriz. Peki hormonların özellikleri nelerdir? Kısaca bakalım. Çok az oranlarda bile tepkiye neden olurlar. O yüzden hormonlar çok fazla miktarda üretilmez, çok fazla hormon verilmez. Ve aynı hormon farklı bezler tarafından üretilebiliyor. Mesela yumurtalıklarda hem böbrek üstü bezinde östrojen hormonu üretebiliyoruz. Bunlar genel özellikleri hormonların. Başka bir hormonun hedef hücrenin konumuna göre bakın, bireyin cinsiyetine ve türüne bağlı olarak farklı etkileri olabiliyor. Aynı hormon farklı kişilerde farklı etki yaratabiliyor bir başka deyişle. Örneğin östrojen hormonu var. Kadınlarda, yumurtalıklarda, ovaryumda salgılanır ki bunları anlatırken göreceksiniz. Rahimde aylık adet döngüsü için hazırlığa sebep oluyor. Aynı molekül kemik gücünü korumak için kemik hücrelerine de bağlanıyor. Yani kemikleri daha dayanıklı hale getirebiliyor. Ve daha diğer ve önemli, hormonlar belirli proteinleri yapmak için önceden programlanmış belli genleri çalıştırıyor. Bu neyle ilgili tamamıyla? Anahtar kilit modeli gibi düşüneceksiniz. Her hormon özel bir geni çalıştırıyor.
Mesela şöyle düşünelim. Hipofizden folikül uyarıcı hormon salgıladınız ve bu da oradan yumurtalıklara gitti, etkiledi. Yumurtalıkta her türlü tepkimeyi başlatmıyor. Yumurtalıklarda mesela östrojen salgısını hızlandırıyor. Bu ne anlama geliyor östrojen salgısının artması? Demek ki yumurtalık hücrelerinde östrojen sentezini sağlayan genin çalışmasını kontrol ediyor. Biyolojik sistemlerde fark etmez bakın arkadaşlar. Biyolojik sistemlerde hücrenin kontrol merkezi DNA'dır. Hormon eninde sonunda kimi etkileyerek bu işlevi yerine getirebilir? Tek bir konu var. DNA etkileyecek. Eğer DNA etkilemeyen bir hormon zaten olmaz. Bu DNA'yı etkilemesi doğrudan DNA hücre çekirdeği de olabilir. Hormon hücrenin içerisine girebilir. Hücre zarını tutunarak da farklılıklar oluşturabilerek bunu yapabilir. Ve DNA bu hormonun etkisi altında metabolik bir faaliyeti başlatır. Ve böylelikle hormonun etkisi canlıda ortaya çıkabilir. Ne olarak çıkar mesela? Yeni bir hormon sentezi olarak çıkabilir. Büyüme olarak çıkabilir. Farklılaşma olarak çıkabilir. Ya da daha derin nefes alıp verme şeklinde çıkabilir. Özetle ifade etmek gerekirse her hormonun hücrelerde çalıştırdığı özel bir gen vardır. Peki bu ne anlama geliyor buradan baktığımızda? Proteinler hücrenin yeni şekilde tepki vermesini sonuçta sebep oluyor. Neymiş o? Büyüme olabiliyor. Metabolize etme gibi bir takım olayları da gerçekleştirebiliyor. Gelelim hormonların üretildiği yere göre nere etkili olup olmadığını sorgulayalım. Yani hormonlar nerelerde etkili oluyor? Sonuçta olay şu bakın. Bazı hormonlar var. Mesela şuradaki hipofiz bezimiz burada diyelim. Hipofiz bezi arkadaşlar. Burası neresi? Baş, yani beyin. Hemen hipotalamusun altındadır hipofiz bezi. Şöyle gelelim vücudumuzun içine bakın. Bunlar da ovaryumlar. Peki bunlar nerede? Sırtta bakın. Ya da belim nerede? Karın boşluğu diyelim. Kasık bölgesinin hemen üstünde. Hipofiz üretmiş olduğu bir salgı var. FSH. FSH kanla taşınıyor. Buraya gelip bu hormonu etki edip buradaki organı yani ovaryumları etki edebiliyor. Bakın çok uzak bir mesafedeki bir yapıyı etki edebiliyor. Bunun örnekleri çok fazla. Bu anlamda düşündüğümüz zaman bazı hormonlar üretildiği yerde etkili olurken bazı hormonlar üretildiği yerden daha uzaktaki dokularda etkili olabiliyor. Şimdi bunları örnekleyelim bakın.
Bağırsaklarda salınan birçok hormon var mesela. Sekretin bunlardan bir tanesidir. Sekretin hormonu bağırsaklarda üretilir, bağırsakta etkili olur. Yine parasempatik ve motor nörondan salınan asetilkolin var. Asetilkolin üretildiği yerde etkili olur. Yani nerede üretiliyor doğal olarak hatırlarsanız tabii ki sinapslarda. Sinapslarda üretiliyor mesela. Sinapslarda etkili oluyor, hatırlayın. Sinaps nörohormonların hepsi öyledir. Sinapslarda üretilir. Hemen sinaptik boşluğa bırakılır. Sinaptik boşluktan reseptörle buluşur ve hormonun işlevi biter. İşte bu üretildiği yerde etkili olan hormondur. Aslında çok fazla ne diyelim uzak bir yere gitmeyin örnek aramak için. Hatırlayalım bunu. Burası neydi? Sinaptik boşluk. Hormonlar akson ucunda üretiliyor. Hemen buraya salgılanıyor. Hemen şurada etkisini gösteriyor. Bitti olay. Peki bu başka neler var? Yaralanmış dokularda salınan histamin. Yani ne olur? Bir doku yaraladığınız zaman orada histamin salgılanır. Histamin de diğer dokuları harekete geçirir. Bölge yara ile ilgili orada hücreler, öncelikli olarak hücrelerden bahsediyorum. Kendi önlemlerini almaya çalışır. Daha sonra organizma kendi önlemini büyük olarak alabilir. Bir diğer hormon türü var. Üretildiği yerden uzakta etkili olan hormonlar. Mesela FSH bunlardan bir tanesidir. Parathormon bunlardan bir tanesi. Kalsitonin, büyüme hormonları. Bunlardan her biri üretildikleri yerden daha uzakta olan hormonlar grubunda değerlendirilir. Şimdi kısaca niye böyle bir ayrım yapma gereği duyuyoruz? Çünkü arkadaşlar bakın, bazı hormonlar üretildiği hemen alanda, bezin bulunduğu bölgede etkili olmaya başlarken bunun için üretiliyor sadece zaten. Bazı hormonlar da demek ki daha uzaktaki bir bezi çalıştırmak için kullanılabiliyor. Şimdi buna göre arkadaşlar hormonlar konusunda bakın kısaca bir giriş yaptık aslında. Kısa derken çok şey konuştuk. Bütün genel özellikler hakkında sizlere bilgilendirdim. Artık bu aşamada hormon nedir? Yerel etkisi nedir hormonun? Bir hormon hücreleri nasıl etki ediyor? Reseptör hormon etkisi mesela, bunlar çok önemli. Kan içinde bir sürü hormon var. Bunlar nasıl hedef hücreyi buluyor? Değil mi? Bunlar çok önemli. Anahtar kilit modelini unutmuyorsunuz. Bir ikincisi, bütün hormon üreten bezler endokrin bezlerdir. Ve üretilen hormonlar doğrudan kana ya da hücre arası boşluklara veriliyor. Hormonların kana karışımı tabii ki toplar damar kılcallarıyla oluyor. Bunlar özel bilgilerdir. Bunlar sizin karşılaşacağınız, soru olarak karşılaşacağınız bilgilerdir. Peki bir sonraki slaytta sizlere omurgasız canlı organizmalardaki endokrin sistem hakkında bilgi vereceğim. Filogenetik bir gelişim biyolojisi açısından onları değerlendireceğiz. Tekrar görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.